Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün bu uyku çiçeğimin bakımı hakkında sizlere kısa kısa bilgiler vereceğim. Bugün bu çiçeğim nasıl bu kadar güzel oluyor, kısa kısa onlardan bahsedeceğim. Konumundan bahsedeceğim, sulamasından bahsedeceğim. Bir de çoğaltmak isteyen arkadaşlarım için toprağından ve de çoğaltımından bahsedeceğim. Bakar mısınız, benim çiçeğim artık saksısına sığmıyor. Havalar soğumasına rağmen çok güzel gelişimine devam ediyor benim çiçeğim. Neden bu kadar güzel ve çiçek açmaya devam ediyor? Onlardan kısa kısa hemen bahsedeceğim. Şimdi öncelikle toprağına değinmek istiyorum. Sizin de çiçeğiniz bu kadar güzel olmasını istiyorsanız toprağınız yumuşak bir toprak olsun. Yani oldukça yumuşak bir toprak olsun. Bu toprağı da bahçe toprağıyla karışımla elde edebilirsiniz. Neler katabilirsiniz toprağına? Hayvan gübresi olarak koyun gübresi katabilirsiniz. Tabii ki hiç bunlara ulaşamıyorsanız ilk baş çay çöplerini kurutup toprağınıza karıştırarak çok güzel bir su geçirgen yumuşak bir toprak elde etmiş olursunuz. Yani toprağınız ne kadar güzel yumuşak olursa bu çiçek de o kadar verimli ve güzel olacaktır. Bol bol yaprak açacak, bol bol çiçek açacak. Bakın benim çiçeklerim bol bol çiçek açmaya devam ediyor. Bol bol da yaprak vermeye devam ediyor. İkinci olarak da konumundan bahsetmek istiyorum. Konumuna gelince arkadaşlar, rüzgar, bak her videomda söylüyorum, bu çiçek rüzgara gelmiyor. Esintili bir yere gelmiyor. Sabah güneşini seviyor ama direkt güneşi sevmiyor. Sabah güneşi ya da yarı güneş alan bir yerde olursa her zaman bu şekil güzel olacaktır. Ben şimdi akşam saatlerinde çekiyorum. Biraz videom karanlık olabilir ama yapacak bir şey yok. Çoğaltmasına gelince de soğandan çoğaltabilirsiniz. Ondan sonra yapraktan üretim yapabilirsiniz. Ben daha önce diğer videomda yapraktan nasıl üretim yaparız ona değinmiştim.
Sulamasına gelince de arkadaşlar bu çiçek suyu sevmiyor. Susuz da hani suyu sevmiyor diye de susuz da bırakmayın. Yani susadığını nasıl anlarız? Elimizde mutlaka kontrol etmeliyiz. Toprağı kurursa tamamen kuruduktan sonra sulamamız lazım. Sulamasını da yaparken toprağının, bütün saksının içerisindeki toprağının her tarafının su almasını sağlayın. Yani emin olun su aldığından. Böylelikle bu çiçeklerimizi her zaman bu güzelliğini yakalamış oluruz. Daha da sağlıklı olur. Suyuna dikkat ediyoruz. Sık sık sulamıyoruz. Dikkat ettikten sonra hiçbir şey olmaz. Her zaman da kış boyunca böyle çiçek de açar, sağlıklı da kalır. Ekim yapacağınız zaman da saksısı ilk baş küçük olsun. Bu kendini toparladığı zaman bir baktığınız zaman yani bakarsınız ki hani kökünde çoğalmış, artık saksıya sığmıyor. Yeni bir saksıya alabilirsiniz ama benim tavsiyem ilk baş küçük tutarsanız bu çiçeklerimizin gelişimi daha da güzel oluyor. Bu bilgiyi de unutmayalım. Çünkü soğanlı bitki bu. Kısa sürede bir sürü soğan çoğalabiliyor kök kısmında. Saksı olarak da beton saksıya da ekebilirsiniz. Plastik saksıya da ekebilirsiniz. Teneke bir saksıya da ekerseniz o zaman çiçeğinizin daha da çok gelişim gösterdiğini göreceksiniz. Çünkü soğanlı bitkiler nedense teneke kutuları, teneke saksıları çok seviyor. Bu bilgiyi de unutmayın. Uyku çiçeğimizin diğer bakım yöntemi de kuruyan yaprakları, sararan yaprakları varsa bunları mutlaka alın. Alın ki yeniden çıkmak isteyen yapraklara yer olsun. Çünkü bu yapraklar diğer yeni çıkan yapraklara engel olabiliyor. Çünkü ince ince oluyor kuruduktan sonra. Sizlerde de varsa bunu göreceksiniz gözlemlerinizle. Evet arkadaşlar, kışın bu çiçek için neler yapmamız gerekiyor? Ben kısa kısa onlara değindim. Sizler de bu yöntemlere dikkat ederseniz sizin de uyku çiçeğiniz, diğer adı kelebek çiçeğiniz her zaman böyle güzel ve çiçekli kalacaktır. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.